Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hepsi kanalıma canlarım. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Herkese hayırlı günler dilerim. Videomuzu beğenmeyi canlarım unutmayın. Biz nereye gidiyoruz? Bahçeye gidiyoruz değerli takipçilerim.
7 eşyamızı topladık, çıktık yola.
<laughs> Vallahi mutfakta ne kadar tabak çanak varsa hepsini aldım. Zaten iki çift bir tek var orada. <laughs> Olanını aldım canlarım. Nereye gidiyorum? Elif onlar yola çıktılar. Eşinden çocuklarından. Biz de buradan yola çıktık. Ani bir kararla. Hava da bozuk. Bugün gemileri yaktık vallahi. Hava da bozuk. Sanki çiselecek gibi. Soğuk birazcık. Çok da değil ama bugün mangal yok canlarım. Bugün pazar olduğu için günlerden dünden mangal eşyası almadık. Olanı da buzlukta donmuş. Biz de ne yaptım? Aldım turşu. Gelin dedim. Aldım turşu. Aldım patates. Haşlamaklı patates aldım ya pazarda. Kısmet işte kızlar, kısmet. Vallahi kızlar kısmet diyorum ya, herkes kendi kısmetini yermiş. İnşallah Allah nasip ederse sizlerle şimdi patates haşlayacağız bahçede. Bahçemizden soğan, marul alacağız, salata yapacağız. Turşu aldım, fasulye turşusu Erdoğan'ı yolladım, kellede turşuyu aldı. Turşu kavuracak, çay demleyecek. Bugün de öyle olacak inşallah. Saat de akşam tam 5. 5'te <laughs> yola çıktık aniden. Öyle karar verdik. Aslında bugün Efe çok istedi gitmeye. Efe'yi susturdum. Sonra Elif'le bile konuşunca gene kalktık ayağa. 10 dakika oluyor yani buna karar verelim. Bakalım nasıl olacak can takipçilerim. Efe istedi. Efe'ye dedik ki oğlum bugün pazar. Çimen bitsak makine yasak. Makine yapmak yasak, ses yapmak. Motoru çalıştırıp su için açsak motor gene yasak. Bakın camimizin önünde de şöyle çok güzel kermesimiz var. Günlerdir devam eden. Orası da güzel. Herhalde galiba bugün son gün.
Bugün son, yarına pazartesi ya.
Evet. Kısmet seneye inşallah. Böyle şimdi bahçeye gidiyoruz. Dediğim gibi buralar dedim Elif'e ki siz de onların biliyorsunuz fırınları var kendilerinin. Size dedim sıcak ekmek alın. Gelin. Ben de bahçeye gidiyorum. Başlayayım hazırlıklarımı yapmaya. Ne yapayım canlarım? Zaten ben de bugün evde patates haşlayıp turşu kavuracaktım. Çay yapacaktım. Ama oraya nasipmiş. Güzel oldu. Hep beraber inşallah gideceğiz. Bugünün sonunda da güzel oldu diyebileceğiz yağmur yağmazsa. Hadi bakalım gidelim canlarım bahçeden. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Canlarım patateslerimizi biz kara tenceremize koyduk. Elif kuşlar gelmedi. Ha, uy, ha bu Zeynep nereye gitti Erdoğan?
He?
Zeynep.
Bilmiyorum, bir şey mi yapıyor artık? Ne yapacak?
Bunlar gel unlanıylamıştı. Bakalım unlanacaklar. Birkaç kat yıkadım bunları. Ateşimizi de yaktık.
Vallahi hepsini pişireceğim. Heh. Şimdi bir kere daha yıkayayım da durduralım. Bak benim misafirim geldi. Öbürü daha orada.
Dakika bir gol bir.
<laughs> Bugün işledik mi abla yapacak?
Evden çıktım bir 20'de. Yok, anlık. Bugün benim sabah misafirim vardı kahvaltıya.
Anlık.
Mesela kahvaltı yaptık. Onlar çıktı. Peşlerinden biz de çıktık. <laughs>
Ya bu benim kafamı başıma Kezban teyze. <laughs> Ay.
Fırına geçtik. Fırından burası yakın. 15 dakika.
Aldın ekmek de.
Ha, ekmek. Nerede?
Oğlum.
Aa, bak asılı bir çanta.
Oğlum. He? Ne kadar büyük fındık vereyle Vural. Ama sincap.
Ha, sincap yiyor.
Huu, bir tane kalmaya bize bir tane. Ha böyle yeni daha işleri olurken Vural yadın bir tane iki tane yadın daha yok. Ama hep kestim böyle temiz olsun boş ver.
Evet, o ki yiyemiyor.
Ha yukarıdaki ağaçları Vural hep kesilecekler. Ama şeyi dikeceğiz. Ha bahçeyi ve şey olsun. Normal gene meyve. Kiraz, elma öyle bir şeyler temiz de.
Evet. Tabii meyve.
Bunlar çok yaşlandılar kızım.
Gart şey oldu artık tabii.
Hadi çayı da demleyelim. Dur.
Hı, gibi. Bugünkü menümüz patates turşu.
Üstüne fazla ağaç şey gelmesin. Ağaç çürütüyor evi.
Ha, ağacı budayacak o zaman.
Ula abi ne oldu?
Çok ağaç evi.
Ha. Ha bu kesilecek.
Yani çürütür.
Bu kesilecek.
Evet.
Cevizi yaramazsa kes gitsin.
Yok yok.
Ben de su getir.
Onu keseceğim, kafaya koydum.
Mutfalar var bir şişe.
O kesilecek. Ha bu kesilecek.
Ya işte o ağaç şey rutubet yapıyor, evi mahvediyor.
Aynen öyle. Yapacak bir şey yok.
O adamda bir sürü taş var orada ama.
Bir tane vermesi.
Bir tane vermez. Demir ver dedim yok.
Sesleme daha burada.
Şey verdim dedim yok.
Tur izler bizi de yabancı mıdır? Ama adam yalan demiyor ya, vermedi vermedi.
Ver, ama aslında iyiydi de vermez yani.
Verdiği vermedi değil mi?
Taş var da o yer taşları var ya.
He.
Biliyorum biliyorum.
Şey benim eltim da vuran şey yapacak evlerin önü var ya.
Demek öyle adam. Hmm.
Onlara verecekler şimdi bizi. Buraya serecek. Çok güzel onlar.
Hmm.
İçeri de var buraya da.
Değil mi?
İyi.
Hı hı.
Taş değil mi?
Taş buraya taş orası laminat.
Yani yeri soy şeyden sonra.
Evet. Bura bittikten sonra. Aha. Al konuş Elif.
Çayımız da ne diyeyim ben? Gene ben. Edilen bir duman da yaktı gözlerimi. Filiz abla dedi Elif patatesi aldım, turşuyu aldım.
Evet.
Çayı yapacağım bahçeye. Haydi saat de olmuş 5. Kalktık geldik. Yarın sabah okul var.
Ama ikimiz birbirimize aynı anda yazdık. Sen dedin ben geleceğim çay içmeye.
Ben kendim attım kafamdan Vural'a. Bu demedi halbuki bana. Ben dedim ki Vural, Filiz abla diyor ki gelin çay içelim. Attım. Sonra sana diyecektim ki geliyoruz çay içmeye eve.
Heh.
Vural dedi de ben evden kaçarım. Onu demesine sen aradın.
İşte bunlar da bunları dediler ki adamlar o zaman sıkıldık sıkıldık.
He.
Mangal aldılar bunlar.
Ne yapacağız?
Yeni mangal aldı Efe.
Balkonda mı? Nerede? Buraya mı?
Kız buraya büyük ha böyle büyük
Büyük büyük.
Hmm.
mangal aldı.
Şey sen söyledin Elif. Buna şimdi heves etti kendi yüklendi aldı geldi iyi bir bayvadan.
Gazlı.
Ben işteydim.
Ha.
Aldı geldi şimdi ona heves etti ki anne yapalım.
Pişirecek.
Pişirecek. E oğlum et almadık.
Et.
Dolaptakiler de donmuş.
Etler de Vural fırından çıktık etler bile. Ne et vardı dedi. Çarşamba günü almıştık dedi. Fırında buzlukta etle tavuk.
Tavuk mavuk var ama donuk. E bir de bu dedi ki oldu saat 5.
Hmm.
5'e gel.
He.
E dedim o zaman gidin sürün bisiklet.
Pişir. He, onu da istemedim.
Sonra dedim Erdoğan haydi alalım patates haşlayalım.
He.
Patates dedi adam unlu patates. Ha şimdi aldım pazarda.
Hmm.
Unlanıymış.
Sabah.
Dedim o zaman bugün patates haşlayayım. Salata, turşu, şey, çay yiyelim.
Turşu kavurması. Yeter.
Efe dedi ki anne haydi yiyelim ne bahçede.
Bahçede heveslen.
O arada da dedim o zaman siz de gelin.
Evet, tam işte arada aa dedim görüntülü arıyor dedim kesin bir şey geldi aklına.
Ha.
Çünkü ondan önce konuştuk kapattık öyle bir şey yoktu.
Yok idi yok.
Tam onda gelip böyle böyle bahçeye gidiyoruz siz de gelin biz de fırındaydık ya eve dönecektik ya o fırında duracaktık. Haydi dedim Vural gidelim. Öyle geldik.
Orada oturuyor adamım oturuyor.
Masa örtüsünden de ceketim çok uyumlu maviye mavi.
<laughs> Ha burada bir tane adam var teyzeleri. Bunu size bir türlü gösteremedim.
Küçük adam.
Hep video durdu hep.
Küçük adam.
<laughs> Küçük adamım çok hasta oldu teyzeleri.
Küçük adam.
Küçük adam.
Hasta. Kulağı akıyordu.
Oh.
Verdi onu doktor ilaç. Haşim bugün iyi ama.
Bu benim her şeyim, her şeyim.
Gösteri gösteri. Zeytin göz.
Bu benim her şeyim. Halanın gülü bu kız. Halanın gülü daha gülü gülü.
Ne Aa benim prensesim geldi.
Aha bu da gülüm. Bu da ilk gülüm.
Hı.
Bu da ikinci gülüm.
Bu benim çiçeğim.
Şimdi üçüncüyü bekliyorum.
Gel. Uy tövbe. Üçüncü yok millet de yanlış.
Allah Allah yok öyle bir şey yok.
Allah konuşturdu.
Allah söyletti.
Üçüncü yok Allah isteyenlere olmayanlara versin. Şu anlık yok. Olursa zaten derim.
Aynen biz saklamayalım.
Aynen. Şu anlık yok çok şükür.
Abbas al. Abbas al Abbas. He? Hala kurban.
Oğluşum da büyüsün şöyle bir 3 yaşını göreyim amin.
Göreyim amin.
İnşallah.
Kara tencereye getirdim burayı.
Ne?
Efeciğim hemen onu giyiniyoruz.
Serin hava.
Tabi serin ama çıplak duracak illa.
Serin. Serin giyin. Ben bile şu kot ceket altım kısa kol ama serin. Getirdim bir, acıktım ya getirdim bir poşet şey. Ekmek. Ekmek de küçükmüş sadece demir ekmek.
Okey.
Ha bile daha yuvarlak.
Anne bu ne?
Ha o şu elini ver bilelim. Ha?
Verdim. Gene vereyim onu.
Nedir? Öyle mi alacaksın?
Açma getirdim.
Bu.
E dursun.
Biraz da yedim. Oh. Azıcık daha yiyeyim.
Ha bunu da koyamadık aspirek. Pazılar, lahanalar.
Gündü doluyu gördün. Çarşıdaydım da ne anda biliyor musun?
Oo.
Tamam yok yarın.
Serpil abla da çarşıdaydı. Dedim ona ki tren atabildin mi kendini? Girdik dedi Bahnhof'un altına.
Benim elimdeki poşet de
O ne mübarek yağmurdu.
gazeteden poşet. Yok canım ben gidiyorum, poşetin götü çıktı peşimden devrile devrile.
Oh.
Abile görsen var ya şeyi aldım evde giyinme.
Çat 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 böyle dolu.
Abile bir şeyler aldım yüzüme giderken.
Hı.
Serildiler peşimden bu yana şekerler, ha bu uşaklara cipsler, güle güle.
Of.
Bak kartonu götü çıktı ben koşarım.
Karton çantaydı. O hemen ıslandı mı gider.
Ki hepsini attım makineye.
He, zaten yeniydi.
Ha buradan alalım soğan Elif.
Al. Salata yapalım.
Ne? Bismillahirrahmanirrahim.
Kökünden mi alacağım?
Aslında oradaki oradan alalım. Onlar yok yok o yanındaki daha büyük.
Şunu mu? Hmm.
Al sen al.
Bismillah.
Hangisini seversen onu al.
Ha bunlardan mı alacağım?
He, istediğini al. Hepsi bizim de.
Ha bunu alacağım.
İstediğini al.
Çok mu küçük yaprakları?
Yo, iyi.
Yok.
Ha yanındaki daha büyük Elif, öbürü.
Ha bu. Ha bu.
Ha, oradaki daha büyük ha.
Ha bu.
Oha hani sülük hep yedi su alan.
Anne şunu.
Yok aşkım bak bak iyi gidiyoruz. Bunlardan kızım kurtuluş yok bak.
Sülük.
Aa, bak yedi bitir ver böyle.
Aa sülüğün kendi duruyor da.
Aha bak nasıl yedin bak.
Hmm.
Bak bak.
Oo hep sülük içi.
Kızım bunlardan kurtulamayız bak.
Allah.
Bak
Hmm.
gördün mü? Ha bunlarla mücadele veriyorum ben. <laughs>
Hayat mücadelesi vereyim bu karı.
La kes de. Bunu alayım bunu.
Ha bu ne kesecek da? Neyi kesecek?
Kes.
Hangisi? Ne bileyim.
Hangisini istersen al.
Hangisini dedin sen az önce?
Aa, onun yanındaki işte.
Şunu.
Sülüğün yanındaki bir ha.
Şunu.
Erdoğan'la Vural nereye gitti?
Ha bu ne mi?
He. Onda da vardır sülük.
Acı.
Aa bak.
Oo.
Mecbur alacaksın kızım. Alt yapraklarını atacak.
Yıkayacağız onu güzel.
Tamam. Hepsinde var.
Hmm.
Sanki markettekinde yok. Bak var ya bak. Çek Efe yakında.
Yık hadi koydu onları. Kız dur deme de ağlamayacağım bak. <laughs> Aklıma sülükler gelecek.
Ver bana ver ver.
Bakın canlar. Ana marulu yiy bu hayvanı.
Kızım o ne yesin ama?
Hii.
O ne yiyecek?
O da, onun da rızkı o, ne yapalım?
O da.
O da yiyecek.
Onları ver bana.
O yiyecek, kalan da biz yiyeceğiz.
Aynen öyle. Az da yok ya az da.
Ay seni Allah yesin. Bunlara bir şey değillerdi de içki mi bira mı?
Bira bira.
Onu da ona döktü mü nasıl yiyecek biz onu?
Bir ay dökmüyorsun ki bir ay koyarsın Elif bardaklara sokarsın toprağa.
Kokusuna mı gelmiyor demek ki?
Yalayı düşüyor için.
Hadi şu. O da günahtır, ne bileyim hayvan öldürmek.
Ekmekleri nereye koydun Elif?
Ekmekler mi masanın sandalyenin üstünde?
Hani kapı
Aha kapı.
Kapı yeter de Elif.
Yeter. Ben sülükleri gördüm ya şimdi.
Ama ne yapalım?
O da bunun şeyi.
Aha.
Vural'la nereden ana adı tarla.
Ha bak Elif.
Vural'ın da bahçe olan aşkı. Hani kocanın da.
Ha bahçe işte aşkını biliyorsun.
Bahçesi yok da işte öyle. Zamanı yok. Olsa alır yapar çok da güzel de. Belki bir şey ekmez ama dümdüz çimenini güzel yapar.
Bazıları görüyor musun?
Mis gibi dün Vural'dan fazla mantar kavuracak.
Ne? Ha.
Koy yere bunları ayıklayalım.
Taze soğan mis gibi.
Ben keseyim kafalarını.
Ben çok severim o böyle ekmekle.
Giderken doldur da al da git.
Taze soğan. Dün aldım marketten bu sabah kahvaltıda.
Olsun buradan da al.
Yumurtayı haşladım. Kestim. Taze soğan doğradım üstüne.
Ha.
Haşlanmış yumurtadan çok güzel yeniyor.
Ben yumurta yemiyorum ya.
Evet, kahvaltıda çok güzel oluyor öyle.
Bunları daha önce tıktım ya.
Daha şey.
Habraları şey ya daha iyi olur. Abi götlerini at Elif.
Anne.
Habralarını.
Ha buralar mı?
Ha o sarılarını at.
He he.
Anne.
Adamım ekmek yedi ha.
Ekmekçinin uşağı ekmek yerine yer. <laughs>
Kız seni Allah iyi etsin Elif.
Ağzım.
Sülükleri görünce Elif şeysini şaşırdı.
Ben şu an ye.
Ne sanayisin kızım, toprakta oluyor. Hepsinde var.
Ben ne bileyim markettekinde ben görmeyelim ya, sülük mülük temizlemiş de sataylı.
Hı.
Ben şok. Sülük.
Bizim şeyde gitti.
Türkiye'de de oluyor mu acı ya? Bizim annem tarlasında.
Tabii.
Allah Allah.
Olmaz olur mu? Oluyor tabii. Bizim inşaat mühendisleri nereye gitti?
Ne bileyim buralarda gelir.
Keşfe çık.
İnşaat mühendisi.
<laughs> Anlatacak anlar Elif.
Keşfetti geliyor Vural. Ne keşfetti? Ne yapıyoruz? Kaça kaç dikiyoruz binayı?
He?
Kaça kaç dikiyoruz binayı? Ne bileyim nereye keşfettin? Nereye alıyorsun? Anlar mısın?
Marullarımız nasıl oldu Burak?
Vural zaten aldı alacağını.
Kuşlar gelmesin diye şey mi?
Vural ha buradan çıkarttık bir marul. Hep sülük dibi.
Yıkayacağız.
Hey de işte. İyi mi sülük marullar?
Vural sen bugün niye selamsızsın benim takipçilerimi?
Sevip bayılır.
Senin beyefendilerini çok beğeniyorum.
Aa, bu telefon. Çok. Allah. İçi seni yakar dışı beni. <laughs> Çok.
Vural çok büyük hasta oldu bunlar. Bunlar daha kendine ama Vural etekten çok hasta görünüyor.
Oo.
Ama ne yaptı o Türkler öyle şeyleri?
Aynı dünkü adam gibi Elif.
Oo.
Kötü daha.
Bir şey yok.
Düzelemez.
Peynir
Vallahi adam düzelemiyor.
Şu koronadan sonra zaten çok
yaptı onu.
Bak Erdoğan'ın onun rengine bak.
tıkanıyor. Yoruluyor. Sarı da buralı renk.
Sarı. Niye?
Ne oldu babam?
Sarımsı ne bileyim. Öteki dünyadan haberci mi var?
Ne oldu?
Sus sus deli misin sen de?
Allah gecinden versin. Şaka bir
Üstüne
Adam canlı
yana.
şimdi ne? Ha bu ne ha bu?
canlı girdi toprağa.
Ha bu ne?
İyi değil yani bu Vural Bey.
Ha bu ne ha bu? Ha bu? Ne bu?
Şimdi turşu yedim canlanır bu.
İnşallah. Patates turşuya değil mi canlanır?
Ver bak.
Sarımsı gözlerinin altı mor. Ne bileyim iyi de her şeyin ama 3 gün ateşlendi.
Çok az.
3 gün.
Adam gibi adamdır.
Ben boğazlarım.
Kaliteli bir adamdır Vural. Allah.
Markam.
Kardeşim benim kardeş.
Sana burada voleybol yeri
Marka mı marka?
Evet.
yapacağım, tamam mı?
Doymadım oğlum,
Elegant.
Ablayla gelip voleybol
doymadım.
Ele
oynarsınız.
Haydi gene görüşürüz.
Tamam mı?
<laughs> Victor'un aha.
Victorinox. Aa, aldım ablama.
Aldım. Aldım.
Görün.
Evet, çayımızı da demleyelim.
Mis mis.
Bismillahirrahmanirrahim. Tabını da şeyim yok. Bekleyemiyorum o kadar. Elif kaynadı bile ha.
Aynen.
Altına da dökeyim.
Oturacaktım az kalsın yapışacaktım yere değil mi?
Evet, tüpten çalışıyor Filiz.
Değil mi?
Çekilsin.
Bizim şimdi buzluktaki telli peynir Vural. Zaten yeni verdi.
Onu getirsen çok iyi değil.
Niye getirmedin?
Allah sana göstermiştim ya.
Hadi.
Buzluktaydı.
Hadi onu getirsen çok iyi.
Tamam. Patateslerimiz oh.
Bak.
Mis mis. Sabah pazardan aldın değil mi?
He.
Mis gibi.
Dedi adam ki meyilin.
Nasıl güzel. Taze haşlamalık.
Ha, bundan iyi dedi.
Oh. Nusret gibi şöyle bir yap bak.
<laughs> Nasıl yapıyor?
Şöyle bir yap bak. Şöyle. <laughs> Ha böyle eli de böyle. Aynen. Oh.
Azıcık daha atayım.
Yemeğin üstüne sürpriz yemeğimiz de var. Oo, aracıkta aha.
O ne?
Görün.
Ha.
Oo, mübarek.
Mısırlara da gittim. Geçen daha böyle eltimlere gittim iki poşet.
Bu burada yenir. Oh.
Ama közün sonu geldiydi.
Yazın pazardan mı almıştın onları?
Bir tane pazara gittim gelin ağzının pazarına.
Hmm, oradan.
Oradan aldım. Bitsin ne de öyle. Beşi galayım.
Ne yapacaksın? Yaz geldi.
Yaktım orada. He.
Evet.
Heh. Hava güzel olsaydı burada bir de tavada mısır ekmeği yapacağım.
Mis gibi. Oh, mis.
Ama çok geç karar verdim.
İşte.
Yine de bir sopa gibi
An 10 dakikanın içinde.
He. Ya.
Önce konuştuk, kapattık, görüşürüz dedik.
Evet.
Sonra bir daha aradı. Çayımız da mis gibi.
Nasıl koktu?
Evde yap bunları, böyle tatlı olmaz. Burası burada.
Aynen.
Tadı.
Gene görüşürüz.
Yeşillikte.
Bir daha.
Ama aa,
Gitmedin. Uşakları mı çektin?
yok hiç gözükmedi de yani çok kaldıramıyorum. Şöyle yapayım ha. Efe gözüküyor oradan ya.
Gözüktü mü?
Yo.
Tutmaz orayı.
Ha yok gözükmüyor.
Ha buraya tut.
Efendim abi.
Ha buraya tut.
Salata he onu tutuyorum. Ha, böyle.
Yok misafirlikte inşallah. Hayırdır?
Misafirliğe de bak.
Tamam.
Bahçe.
<laughs> Senin misafirliğini yiyeyim Murat.
Bahçe. Bahçedeyim desene bu kadar basit.
Ver bakayım onu.
Ha bu yeter de öyle.
Dur gelsin. Al Efe.
Soğan da he.
Hani sıvı yağımızı da koyalım.
Oh mis gibi.
Resmini çek. Sen şey telefondan oradan yaz oraya olmazsa Efe.
Tüpü açayım mı gene?
Aç tabi. Kapattın mı ki?
Aha. Çaydanlığı şeye koydum.
Ne güzel de bu saç.
Gittim bunu buraya olsun buranın.
He. Önce
Hı?
Vallahi.
kendi ağzına koydu.
Bahçeden anca bu kadar. Ha.
Oh.
Tamam tamam.
Mis mis. Al annem. Ben koydum sana ama sıcak. Hele bu yanmış var ya, bunu ben yiyeceğim. Bunun lezzeti burada. Sıcacık.
Güzel düştü vallahi.
Evet.
Çok güzel de patates.
Afiyet olsun. Hadi bakalım. Maçınızı da izleyin. Afiyet olsun.
Şunu da alalım yanıma. Ha burada.
Gel. Neyi?
Sandalye.
Tamam.
Ver startı Zeynep.
<laughs> Nasıl yendi ama bak.
Nasıl kokuyor o koku? Keşke o koku da gelse. Salçamızı da koyalım.
Salça, biber salçası.
Mis, evet. Önce biber salçası, reklam değil.
Vallahi <laughs> bak öyle.
YouTuber'ın arkadaşı.
Reklam değildir. Aynen. Ayak uyduruyoruz da.
Herhalde.
Oluyor oluyor.
Oluyor.
Patateslerimiz kaynadı.
Patatesleri de göster Zeynoş.
Mis. Turşularımız. Benim turşular duruyor evde.
Nerede?
Aa, <laughs> Zeynep diyor ki patatesler nerede?
Evde. Nerede? Evde ateşte.
Değil mi?
Abla çıkar ye onu gibi böyle.
Ha bu kadar daha var.
4 saat bomboş.
Mis mis.
Kızım burada da böyle ne yapalım?
Her zaman et olmak olmaz ya, bıktık etten zaten.
Et de daha ben zaten
Et tavuk et tavuk bıktık.
tavuk deme bana Elif. Yakında kanatlarımı takacağım. Diyorum ya diliyle ben.
Tik tik tik. Öyle.
Ha bu kadar daha fasulye turşum geldi. Yenisini dikiyorum.
Dikiyorsun çok şükür.
Senden mi maç oldu?
Benimki de duruyor Türkiye'den getirdi.
Niye kavurmuyorsun ya, sabahlardan kahvaltın var mesela.
Hayır.
Ne bileyim işte.
Ha, hep kavuruyorum ha bunu Elif.
Mis gibi he.
Bilmiyor musun?
Vural'ın en sevdiği. Aa, Vural çekirdek yemeye başladı açlıkla.
Aa pişti. Patatesler de pişti. Turşuyu da kavurayım.
İyi teyze hoş beşi.
Elif onu karıştı sen.
Mis mis kokusu.
Aşkım gel sen bu yana. Heh. Bunları.
Oo. Millet de heveslenmesin. Hakkınızı helal edin canlar. Hepinizin turşucuğu vardır inşallah.
Bence yoktur.
Kavurun kavurun yiyin.
Kavur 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 kavur.
Kavur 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 kavur.
<laughs>
Kavurun kavurun yiyin. Abamın vardır. Abama buradan selam olsun. Anacığımın da vardır herhalde.
Öpüyorum onları çok.
Hepsini öpüyoruz buradan.
Kızlar.
Abacığım da gitmiş yaylaya bugün.
Hı, bizden daha da iyi.
Bu daha da iyi. Kaynanacığımın evcağızına.
Rahmet olsun ruhlarına, bütün ölmüşlerimizin.
Hepsinin
Vallahi. Hı.
bol sarımsaklı.
Aman.
Biraz çay ablayı kenara çektim biraz.
Tamam.
Kaynamış tam şey olmuş.
Kokusu doyurdu beni zaten. Ben başında doydum kokusuyla.
Bunu da Almanya'da her yerde bulamazdık ha.
Yok canım, bunu ne? Bu paralan alınmaz.
Yok. Hı, o dibine yansın biraz Elif.
Onun özelliği orada.
Ha.
Kokuya bak Zeynep, kokuya.
Elif teyzenin abla çek ikimizi.
Oh.
Çek yavrum, gönder gelsin. Ha burayı da al.
Turşunun başında. Hı.
Ne yapıyor?
Bir de sokun
Ha orayı alayım mı ama? Orayı da alıyorum sen. Elif öyle biraz yanına.
Hı, uzaktan. Aha.
Hı.
Ama arkadan tutuşmayayım. Çık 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 çık.
Bahçe dökülüyor.
Turşunun başında.
Verdiler bir futbolcu parası şeye de ne oldu?
Mis.
Tamam.
Bir şey yapamadı.
Bunu da alayım abi.
Oldu mu?
Mis gibi oldu. Mis gibi oldu. Mis.
Oldu bu.
Oldu mu ne demek? Tencere de öyle karardı ki.
Ha bunu abile mi koyacak ortaya?
He.
Da.
Herkes yiyecek ondan. Çatalla, kaşıkla, elinle, ekmekle.
Şimdi Şimdi aydın hazırlayalım masayı.
Bandıra bandıra. Bandıra bandıra. <laughs> Benim dediğime gülüyor şu an.
Ne dedin de bakayım de.
Yedik içtik gözden düştük dedim. Sonra dedi ki videoyu kapatalım dedi.
Afiyet olsun.
Çok şükür çok güzeldi. Ne ete de ne tavuğa da ne yüzüm de aynı yanmış gibi gözüküyor. Hepsine bedeldi.
Allıkları süre süre sürdüm.
He ya.
Sürdü bir paket allık.
Bir kutu <laughs> allı.
Gel.
Ellerim bak üşüdüm.
Oo.
Üşüdüm. Güneşe gidelim.
Uşaklar da uyudu.
He ya. Hafsa Lina Erdoğan abinin kucağında, Yiğit Ayaz'ı da Zeynoş'umu uyuttu bebek arabasında. Uyudular. Biz de güzel yemeğimizi yedik. Allah'ıma çok şükür. Elhamdülillah.
Çaylarını içiyorlar, maç bakaylar.
Çayları içilir. He, keyif maç. Uy. <laughs>
Haydi biz de videomuzu kapatalım.
Ben ne dedim ha?
Ha ne dediydin?
Videomuzu kapatalım dedi. Onu da dedi sen yap. Ben de dedim uy bu da zor iş dedi. Nasıl uğraştın dedi. Bıkmadım. <laughs> Bıkmay mısın? Hep aynı işi yapmaktan da. Aynı konuşu.
Sen mesela bulaşık yıkacaksın evde.
İşte bıkar mısın?
Her gün evi topladın bıkar mısın?
Bıkma. Her gün. Olmaz.
Çünkü senin işin.
Hep yeniden işin.
E ben de buradan ekmek yiyorum kızım.
Bu da bir iş.
Ne yapalım?
Ne yapsın olsun. Bu da bir güzel iş.
Buraya 5 kuruş da 5 kuruştur.
Tabii ki. Kim verir?
Alıştık bir de.
Alıştı.
Evet. Oraya gider de giderlerim var.
Biliyorsun.
Gelirlerimiz var.
Evet tabii.
Alıştım. Çekmediğim zaman.
Ona güldük açtığımızda. <laughs> Komiğine gitti öyle demem. <laughs>
Haydi herkese hayırlı günler.
He, kapatalım. Bak ben giderim işte.
Gene bir videoda çekeceğim. <laughs> Bu halde başını gidiyor.
Ben giderim. Ben kapatmadan giderim.
Ya bu da eşabım ama altında.
İnşallah güzel olmuştur. Bu da böyle bir değişik oldu. Anlık.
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 Sıkıntı yok.
<laughs>
Peki.
Karakter mesele.
Karakter meselesi adamcığım, mekanı cennet olsun. Trabzon'da bir adammış, videosunu izletti bana. Hiç de önüme gelmemişti. Sıkıntı yok.
Kız dur da Allah dur.
Kapatamayacağız bu videoyu. Hadi bir saat. İnşallah severek izlemişsinizdir Edilen videoyu.
Bir tane daha açacağım şimdi.
Bir tane daha açalım. Evet, devam.
He.
O ki buradayız.
Aynen.
Onu da bir yere ekler bu bacım. Allah'a emanet olun.
Patateslerime bak.
Hepsi mis gibi.
Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun. Beğenmeyi unutmayalım. <laughs> Rekor. <laughs>